Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Kasım ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yaylar, Ekim sonunda doğan Akrep Burcu yeni ayının etkileriyle başlıyoruz Kasım ayına. Kasım ayının ilk günlerinde biraz daha duygusal olarak hassas olabilir, daha içe dönük olabilirsiniz. E, zihniniz biraz daha geçmiş konularla meşgul olabilir. Aslında e, biraz sakin kalmak, dinlenmek, ruhsal ve bedensel kendinizle de ilgilenmek için iyi bir dönemdesiniz. Manevi kavramlar, yardım çalışmaları, ruhsal her türlü konuyla da ilgilenebileceğiniz bir ay. Satürn burcunuzda her konuda sizi biraz daha olgunlaştırıyor, büyütüyor. Zaman zaman kısıtlandığınızı, engellendiğinizi hissediyorsunuz. Ancak bir yandan da gerçekten farkındalığınız artıyor ve birçok konuda belki de daha kalıcı temeller oluşturmaya başladınız şu dönemde. Venüs ayın on ikisine kadar da burcunuzda olacak. Bu da tabii ki ilişkiler adına sizi destekliyor. Güzellik, estetik, sanat gibi sosyal kavramlarda size bazı fırsatlar getirebilir. Özellikle e, ilişkiler alanında, maddi konularda Venüs'ten bu dönemde fayda sağlayabilirsiniz sevgili yaylar. E, ayın on ikisinden itibaren ise Venüs Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Venüs Oğlak Burcu'nda para evinize geleceği için ve Mars da or- orada olduğu için e, bu süreç içerisinde biraz daha böyle para konuları, e, harcamalar, alışverişler gündemde olabilir. Venüs burada evet size bazı gelir imkanları getirecektir ama harcama meyli de verebilir. Özellikle e, güzel şeyler, zevk aldığınız konular için masraflar yapabilirsiniz, harcamalar yapabilirsiniz. Ayın on ikisinden itibaren Merkür de sizin burcunuza geçiyor. Bu ayın ortasından itibaren zihinsel enerjinizin de yükselebileceği anlamına geliyor. Yeni bir şeyler öğrenmek için, bilgi toplamak için, iletişimle ilgili konularla uğraşmak için Merkür burada sizin için destekleyici bir pozisyonda olacak. Ayın dokuzunda Mars Kova burcuna geçiyor. Evet, üçüncü evdeki bir Mars günlük hayatınızın temposunu arttırabilir ama yakın çevre ilişkilerine, akrabalar, kardeşler, komşularla ilişkilere bu dönemde biraz dikkat edin. Evet, ayın on dördünde Boğa burcunda bir dolunay meydana gelecek sevgili yaylar. Bu dolunay altıncı evinizde meydana geliyor. İş hayatınız, mesleğiniz, günlük yaşamınız, çalışma koşullarınız, genel anlamda sağlığınızla ilgili konularda bazı tamamlamalar olabilir. Bazı hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Boğaz, e, bademcikler e, bu dönemde hassas olabilir. E, dikkat etmekte fayda var. Özellikle e, bu mevsimde soğuk algınlıkları, e, virüslerden meydana gelebilecek sağlık sorunları e, artış gösterebilir. Dolunay dönemleri de ruhsal ve bedensel daha hassas olacağımız için sizin de sağlığınıza bu süreçte dikkat etmenizde fayda var. Evet, e, ay sonuna doğru Oğlak Burcu'ndaki Venüs Plüton'la birleşiyor. Terazi Burcu'ndaki Jüpiter'le çok güçlü bir açı yapacak.
Para konularında güçlü etkiler var. Bu büyük bir harcama olabileceği gibi büyük bir gelir de olabilir. Ee, ancak masraflara dikkat edin. Çok fazla beklenti içerisinde de girmeyin. Çünkü aşırı hırslı tavırlar özellikle finansal konularda zorlanmalara neden olabilir. Ay sonundaysa yirmi dokuz Kasım'da sizin burcunuzda bir yeni ay doğacak. Yay yeni ayı. Ee, sizin için yenilikler demek, yeni açılımlar, yeni başlangıçlar demek. Ancak bunun etkileri tabii ki Aralık ayında daha fazla gündemde olacak sevgili yaylar. Mutlu ve başarılı bir ay dilerim. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.